Tamponlarımızı sattık. Şimdi boyaya götüreceğiz. Tamponumuzu aracımıza yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Şimdi ustamıza gidelim. Evet, tamponumuzu boyacımıza teslim ettik. Bir iki güne alacağız inşallah. Plastik astar sonrasında bir boya işlemi alacak. Arkadaşlar merhaba. Bugün gece mesaisi. Makyajlı kasa tamponumuz. Makyaj kasa tamponumuzu değiştireceğiz. Arabamızı makyajlayacağız. Bismillah, hadi başlayalım. Tamponumuz böyle gözüktüğü gibi full dolu. Evet, tamponumuzu söktük. Bu şekilde biraz sabitlememiz gerekti. Altta biraz kırıklıklar vardı. Biraz da birkaç parçayı buraya alacağız. Evet, tamponumuzu toparladık. Birkaç tane eksiğimiz vardı. Panjurda panjur çıtası yoktu ve amblem yoktu. Buradan eski tampondan bunlar uyuyor. Onu aldık, taktık. Ee, birazdan arabamıza takacağız. Arabamızda da biraz uğraştıran şeyler oldu. Alt koruma bagaleti sökülmüştü. Tampon bagaleti, onu da yaptık. Bakalım şimdi tamamlayacağız. Evet, tamponumuzun elektrik bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Şimdi tamponumuzu yerine yerleştireceğiz ve işlemi tamamlayacağız. Evet, yeni tamponumuz müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız.